Günaydın canım.
Günaydın. Niye erken kalktın?
Daha bir saat varmış benim kalkmama. Ne bileyim şekerim. Senin kalktığını duyunca vakit geldi dedim.
Git yat, ben kaldırırım seni.
Yo yo uyandım artık. Koy bakalım bir çay.
Sabahın köründe telefon çaldı. Ona uyandım.
Tamam. Yangın ihbarı. Yok yok. Eski ana dağıtım hattında arıza var.
İlk söylediğin doğruydu.
Yangın ihbarı mı?
Arayan Oktay'dı.
Sana Bediş'i şikayet ediyor. Şu bebek davası.
Hayır canım, <laughs> bilemedin. Kızını düelloya davet etti. Kızın da gitti.
Vah canım Oktay'cım vah. Aslan gibi de çocuk da ha.
Ne olmuş?
Üzüldüm bak.
Ne var sabah sabah? Trafik kazası mı?
Baba trafik kazası ne ki? Adamı öldürür kurtulursun. Ama Bediş süründürür. Yeni Salihli Göztepe. Hani bu hafta bir yakalıyor muyum? İyi para verir vallahi.
Alo. Ah Bediş.
Ben yokum.
Ben iyiyim. Sen nasılsın?
Ben yokum.
Bakın sakın numara yapmasın. Çok yakındayım. Kalkar gelir ikimiz de rezil oluruz diyor.
Tamam bağla. Aa, Bediş kızım sen miydin? Yok. Görüşmek istemediğimiz bir müşteri vardı da ben o sandım. Nasılsın kızım, iyi misin? Kesinlikle olmaz kızım. Yavrum Bediş'cim benim arabam yok bilmiyor musun? Bediş ne olursa olsun da ne demek? Tamam anladım kızım. Anladım da bizim araba tamirde. Bozulmuş. Sibobu patlamış.
Aa, araba ne zaman tamire gitti ki Orhan Bey? Gitse benim haberim olurdu ama.
Konuşma sus. Sana demedim kızım. Tabii sen başının çaresine bakarsın. Hadi iyi günler. Sağ ol. Nesrin.
Ha.
Hadi.
Orhan Bey.
Nesrin.
Orhan Bey.
Nesrin'cim artık şu lafla helalleş.
Ben sizinle bir şey konuşacaktım Orhan Bey.
Tamam. Konuşalım. Evet. Başla bakalım. Peki ben başlayayım. Önce özetler. Sen benim sorularıma evet ya da hayır diye cevap ver, tamam mı?
Peki.
Adamla yeni tanıştınız.
Evet.
Adamdan hoşlanıyorsun. Yarın akşam adamla birlikte diskoya gideceksiniz. Sen şimdi nasıl davranman gerektiğini pek bilmiyorsun. Ve deneyimli, güvenilir birinden bu işleri öğrenmek istiyorsun.
Evet.
Tamam mı? Peki, sen daha önce birileriyle çıkmadın mı?
Hayır. Bu ilk.
Şimdi bak, madem ondan hoşlanıyorsun, her şeyden önce adama birazcık samimi davran. Çekingen davranma. Çocuk değilsin sen. Yani tabii Nesrin'cim, bu kadar samimi olması gerekmiyor. Yani ne bileyim, bu kadar samimiyet de tabii duruma göre gerekebilir de, gerekmeyebilir de.
Elimi tutarsa ben de onun elini tutabilir miyim Orhan Bey?
Tutabilirsin. Yok, bu kadar tutman gerekmiyor Nesrin'cim. İşler biraz tersine döndü. Sonra devam ederiz. Nesin.
Orhan Bey. Ya omzumdan tutarsa beni? Ben de onun elinden tutayım mı?
Yani tutabilirsin. Aa! Şafak Şirketler Grubu hala parayı ödememiş. Yani tutmayabilirsin de.
Beni öpmek ister misiniz ilk günden Orhan Bey?
Senin gibi güzel bir kızı kim öpmek istemez ki?
Efendim?
Yani duruma bağlı diyorum. Yani psikolojik duruma bağlı, sosyolojik, morfolojik duruma bağlı, ekonomik, hani böyle biyolojik titreşimler. Onlar tabii, onlar tabii.
Onlar da mı etkiler yani?
Yani belli ölçüde tabii.
Ya beni ilk günden öpmeye kalkarsa Orhan Bey? Hemen dudaklarımı uzatmam mı lazım ona?
Aslında insan tabii içinden geldiği gibi davranmak ister ama... <laughs> Ah! Gözünüze şey kaçmış. Bakayım, paçak kaçmış.
Şuraya, şuraya Orhan Bey, üfler misiniz lütfen?
Bir dakika.
Şuraya, şuraya. Evet, evet, çıktı, çıktı, çıktı. Tamam, tamam, tamam. Çıktı Orhan Bey.
Yere düştü.
Evet, evet, evet.
Geçmiş olsun.
<laughs>
Aa, kimler gelmiş? Nesrin Hanım, şu Şafaklar Şirketler grubuyla ilgilenin.
Peki efendim, emredersiniz.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Orhan amca.
Oturun.
Hadi oturalım.
Gel Oktay'cığım, gel otur. Oğlum geç sen de otur şöyle.
Ben böyleyim, sağ ol.
Allah iyiliğini versin. Evet Oktay'cığım.
Vallahi nasıl başlayacağımı bilemiyorum Orhan amca.
Dur dur. Sonunda buraya kadar geldiniz işte. Ne yapayım Oktay'cığım? Bacağından zincire mi vurayım? Yoksa tel kafese mi kapatayım? Bacağından bir yere asayım mı? Söyleyin. Bu sefer ne yaptı?
Öyle deme, öyle deme. Çok çalışıyor, çok yoruluyor, ondandır.
Olmaz öyle şey. Herkes çalışıp yoruluyor. Gözünü aç, gözünü.
Hayriye Hanım, Orhan melek gibi bir adamdır biliyorsun.
Bana bak, erkekten melek olmaz. En safı bile eline fırsatı geçirdi mi, vallahi hiç kaçırmaz.
Bizim Orhan. Ah, rüyamda görsem inanmam ayol. Ah, ay rüyamda gördüm. <laughs>
Sahi mi? Anlat bakayım.
Benimki göz doktoruymuş. <laughs>
<laughs> Eline sağlık hayatım, sağ ol.
Bir şey değil Hayriye Hanım. Böyle hayırlı bir iş için olduktan sonra.
Ne kadar seviniyorlar bir bilsen. Ayda bir gidiyorum. Bazen yiyecek bir şeyler götürüyorum. Bazen de böyle kendi diktiğim gömlekti, bluzdu, onları götürüyorum. Hazıra para yetmiyor canım.
Onar onar alınca yetmez tabii.
Eskiden alıyordum. 10 tane patik, 10 tane önlük, büyük parayı alıp götürüyordum. Artık geçiyorum makinenin başına tıkır tıkır. Bana bak, bunlar bizimki gelene kadar bitecek ha. Biliyorsun ondan gizli yapıyorum.
Bilmez miyim?
Keşke herkes benim gibi yapsa.
Bu taş bana mı?
Arif olan anlar.
Tamam tamam. Hadi bırak yarısını bana.
Sahi mi?
E tabii, senden neyim eksik?
Biliyorum canım benim, patron bırakayım mı ha?
Al götür patronunu. Sen dikersin onunla.
Ha. <laughs>
Hay siz çok yaşayın mi çocuklar? Vallahi çok korktum ha. Kız bu sefer birini denize itti dedim. Kaç para lazım?
Vallahi 20 milyon.
20. Çok para ya bu. Yani bende hiçbir zaman bu kadar para bulunmaz. Yani bulunur da şimdi yok. Biraz önce birine verdim.
Babam seyahatte olmasaydı...
Evden ayrılmamış olsaydım.
Eğer milyarder bir iş adamı olsaydım... Tamam tamam Oktay'cığım, hallederiz. Nesrin'cim, kasanın anahtarları.
Ama Orhan Bey, patron babam gelse bile yani verme dedi.
Tamam Nesrin'cim. Eğer patronun babası gelirse kasanın anahtarını sakın verme.
Tamam tamam Orhan Bey.
Kasanın anahtarı. Bu araba anahtarı.
Ah, pardon bir saniye.
Kasanın anahtarı.
Buyurun.
Teşekkür ederim Nesrin'ciğim.
Bir şey değil.